Merhaba arkadaşlar. Bugün size MEB'in kitabındaki o daha önce de bahsettiğim kitap var ya, oradaki ilginç bir soruyu yapacağız. Max min sorusu. Çözümleri yok biliyorsunuz. Ben de burada güzel gördüğüm, iyi gördüklerimi çözeceğim. Bu da onlardan birisi. Kendiniz de bir yapmayı deneyin bakalım yapabiliyor musunuz? Ben de başlıyorum şimdi. Üçgeni bize anlatmış, tüm uzunlukları yerleştirmiş. Diyor ki AXY üçgeninin alanı ABC üçgeninin alanının yarısı olduğuna göre XY'nin alabileceği en küçük değer kaç santimetredir? Önce yazabileceklerimizi bir yazalım isterseniz. AB uzunluğunun tamamının 5 olduğunu söyleyebiliriz. Şu mesafeye ben A derim. A ile Y arasındaki mesafeye B derim. Şuradaki uzunluğa X demeyelim, gerçi soruda da X varmış. Oraya da ben şöyle K diyeyim arkadaşlar. Amacımız K'nın alabileceği en küçük değeri bulabilmek. Bunun için alanlardan faydalan demiş. Ama burada şekilsiz bir üçgen olduğu için ben alanı bulurken şu açıya alfa diyerek sinüs alan teoreminden ilerleyeceğim. Şöyle yapıyorum o zaman. AXY'nin alanını bulmak istiyorsak 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sinüs alfa dememiz lazım. Bunun da kaça eşit olması gerekiyor? Tüm üçgenin alanının yarısı demiş ya. Tüm üçgenin alanı 4 çarpı 3 bölü 2'den 6 yapıyor. Bir de bunun yarısını alırsak o zaman bu ifadenin 3'e eşit olması lazım. Ayrıyeten sinüs alfanın yerine de arkadaşlar büyük üçgende sinüs alfayı bulabiliyoruz ya. 3 bölü 5 de yazabiliyorsunuz. Yani buradan bir sonuç çıkıyor. O da şu. A çarpı B'nin cevabı 10'dur. Bunu birazdan nasıl kullanacağımı göreceğim. Benim K'ya ulaşmam gerekiyor. K'ya ulaşmak için de kosinüs teoremi müsait gibi duruyor bakın AXY üçgeninde. O zaman yapalım. Kosinüs teoremine göre K'nın karesi eşittir A kare artı B kare eksi 2 çarpı A çarpı B çarpı kosinüs alfa olması gerekiyor. Burada yerine yazabileceğim bazı şeyler var. A çarpı B'nin yerine 10 yazıyorum. Kosinüs alfanın yerine de getirip 4 bölü 5 yazabiliyoruz. Bunları büyük üçgen sayesinde yapıyorum. Ve amacım da maksimine gireceğim ya, tek bir değişkene bağlı hale getirebilmek. K'yı ondan bahsediyorum. K'nın karesi eşittir A kare artı B'nin yerine biz 10 bölü A yazabiliyoruz ya. Dolayısıyla buraya da getirip 100 bölü A kare diyorum. Yan tarafı da düzenlediğinizde o da eksi 16 yapıyor. Dolayısıyla bitiriyorum artık. K eşittir karekök içerisinde A kare artı 100 bölü A kare eksi 16 diyoruz. Arkadaşlar K tek bir değişkene bağlı hale geldi. Ve buradan sonra maksimine gireceğiz. Bu ifadenin türevini alıp sıfıra eşitlediğimde işler bitecek gibi duruyor. A'yı bulacağım. Oradan da K'ya bağlayacağım zaten soruyu. Türevini aldığınızda içerinin türevi 2A eksi 200 bölü A küp bölü aşağıda iki kök bir şeyler yazacağınız, zaten onu da karşıya atacağınız ya, artık buraları bildiğinizi varsayarak karşıya direkt 0 yazıyorum. Ben uzatmıyorum. Buradan 2A üzeri 4 200 yapıyor. A kare A üzeri 4 100 yapıyor. Yani A kare gördüğümüz yere 10 yazabileceğimizi buradan anlıyoruz. Eksi 10 yapmaz arkadaşlar A kare. O yüzden uzunluk yazıyoruz ya. Böyle bir şey geldi. Bitiriyorum demek ki soruyu. Sol tarafta şu yazmış olduğum K'yı tekrar ele alırsam K eşittir karekök içerisinde A kare gördüğümüz yerlere 10 yazacağız. 10 artı 100 bölü 10'dan o da 10 yapıyor. Bir de eksi 16'mız var. Yani kök içinde 4 yaptığını görebiliriz. Buradan da cevabımız 2 deyip soruyu bitirebiliyoruz.
Bence ilginç bir soru. Bendeki çözüm bu. Zaten başka çözüm de yok. Kimsenin de yaptığı yok. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Bu arada farklı çözümünüz varsa paylaşın. Yani ben de merak ediyorum. Benim görmediğim bir şey varsa. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.